Tuttur'da yeni üyelere özel bonus fırsatı şimdi tam 300 TL. Yorumlardaki linke tıkla, Tuttur'a üye ol, fırsatı kaçırma. Tuttur, en kral sensin.
Ben gittim odaya, Daum bana rica etti. Almanca konuşuyoruz dedim bak hiçbir sıkıntı yok. Hepimiz kötü oynadık.
Frey'de gördük, Samatta'da gördük, Joseph'te gördük.
Duştayız böyle, sarıldı bana. Adam tebrik etti. Niye? 2 gol attığım için derbide.
Sevinci de çok yukarıda, üzüntüyü de çok aşağıda, dipte yaşıyor Fenerbahçe camiası son zamanlarda.
Çok. Hı hı.
NutSpor'a hoş geldiniz. Fanzin Fenerbahçe başladı. Serhat Akın'la beraber yine Fenerbahçe konuşacağız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi misin? Keyifler nasıl?
Özledik ya fanzini. Böyle ne bileyim ya bir haftadan bir haftaya şey oluyor. İnsan özlüyor.
<laughs> Konu birikiyor değil mi? Gerçi canlı yayınlarda da beraberiz değil mi?
Evet kafanda mesela şeyler oluyor. Güzel oluyor mesela. Hani atıyorum işte bu hafta neler oldu falan kafanda biriktiriyorsun, iyi oluyor yani.
Fanzinde konuşuruz şeyi oluşuyor mu?
Ya şimdi şöyle hafta sonu maçlar oluyor ya. Şimdi maçı değerlendiriyoruz, o ayrı ama mesela fanzin böyle genel kafanda takılmış veya canlı yayında söylemediğin şeyleri burada böyle daha keyifli oluyor aynen konular hakkında konuşmamız.
Evet. Daha keyifli oluyor o yüzden. Daha rahat oluyor. Yine Fenerbahçe'nin yoğun gündeminde detaylar yakalamaya çalışacağız ama önce sponsorumuzla ilgili bilgilendirmemizi yapalım. Tuttur'un yeni üyelere özel 300 lira bonus kampanyası devam ediyor. Geçen hafta bu kampanyadan faydalanmadıysanız bu hafta fırsatı kaçırmayın. Hemen üye olun, 300 liraya kadar yatırım bonusunuzu alın diyoruz. Kampanyadan faydalanmak için aşağıdaki linkten üye olup ilk yatırımınızı yapmanız ve kupon oynamanız yeterli olacak. Bu haftaki kuponumuz ünlü fenomen Kod 1980'den. Kod 1980 geçtiğimiz sezon 140 binden aşkın kişiye 2 milyon 420 binden fazla bir tutar kazandırmış. Kod 1980 ve diğer tüm tuttur fenomenlerini sosyal bahisten takip edebilirsiniz diyoruz ve Fenerbahçe konuşmaya başlıyoruz. Şimdi benim de kafama takılan sorular var. Sen dedin ya programın başında kafama takılan şeyler var diye.
Evet.
Şimdi Fenerbahçe birkaç sezondur, hatta bayağı bir sezondur diyebilirim. Yani bir 6-7 sezondur birçok transfer yapıyor. Yaz transfer döneminde yapıyor, kış transfer döneminde yapıyor. Bazılarından verim alıyor, bazılarından alamıyor. Ama o verim alamadığı oyuncular başka takımlara gittiğinde kendi seviyesinin üstüne çıkıyor.
Evet.
Ve sürekli biz bu durumu görüyoruz. Frey'de gördük, Samatta'da gördük, Joseph'te gördük. Joseph Fenerbahçe'de kötü değildi ama şu anda çok daha Miroslav Stoch, Valbuena vardı.
Stop vardı mesela. Valbuena, evet.
Bu tarz oyuncuların hep sürekli üstüne koyarak devam ettiğini görüyoruz.
Oluyor.
Neden bu durum böyle sence?
Şimdi şöyle hani ben de Fener'den gittiğimde çok iyi bir sezon geçirdim. Fener'de de iyi geçirdim tabii ki ama 5 senede sonuçta 3 şampiyonluk yaşadık. Ama Fener'den mesela Anderlecht'e gittiğimde ilk sene şampiyon oldum. Hem asist hem gol 2 haneliydi.
Sakatlık geçirdim. O tabii ki futbolun şeyinde var ama şöyle şimdi Fenerbahçe'de oynamak gerçekten kolay değil. Çok büyük bir baskı var. Yani ciddi anlamda bu yani özel yaşantın olsun, her şeyin olsun böyle çok psikolojik bir baskı olduğu için belki olabilir. Yani ben mesela Anderlecht'e gittim. İlk Kulüp Brugge maçı, derbi.
Evet.
Ben atıyorum, onlar atıyor, ben atıyorum, onlar atıyor. 2-2 falan. Soyunma odasına girdim, duşa girdim dedim 2-2 ya. Şimdi Galatasaray 2-2 kalsak içeride yandık, anladın mı? Hani psikolojimiz çünkü ona programlı.
Tabii. Büyük problem var yani.
Şimdi ben de 19 yaşında genç bir yaşta geldim. Hani gençliğim böyle çok baskı altında geçti. Bunları tabii zamanımız oldukça konuşacağız. Ama şimdi mesela orada dedim ki şimdi başkan gelirse soyunma odasına ne yapar falan psikolojisindeyim. Başkan geldi beni arıyor falan. Adam bana duşta sarıldı. Düşünsene hani ben duştayız böyle sarıldı bana. Adam tebrik etti. Niye? 2 gol attığım için derbide.
Oyun için önemli olan o. 2 gol atmışsın. 2-2 bitmiş.
Yani bir de güzel futbol oynamışım. Adam oraya beni tebrik ediyor. Duşta bana sarılıyor. Su içindeyiz. Yani ben de duştan bilerek çıkmıyorum. 1,5 saat duş aldım. Kimse beni görmesin.
<laughs> Onu görmesin diye.
Kafamız orada kalmış. Yani şimdi bunlar olabilir. Yani şimdi Valbuena işte Frey gitti mesela. Şimdi Frey burada çok baskı ama çok baskı altındaydı.
Frey acayip oynuyor ya.
Belçika Ligi rahat. Şimdi ligde rahat, orada baskı da yok.
Tabii.
Yani Frey'e kimse gol atmadığında, kötü oynadığında ama burada anında baskı yediği için
İlk maçta yediğini hatırlıyorum Frey'in. İlk maçta oynadığı ilk maçta tam bu futbolcu değil söylemleri vardı.
ben sana mesela bir tane oyuncu anlatayım. Şu an hayatta değil, Allah rahmet eylesin. Benim takım arkadaşımdı. Robert Enke kaleci vardı. Barcelona'dan geldi.
Evet, evet.
Hatırlarsın değil mi?
Hatırlarım.
O sonra intihar etti falan özel yaşantısından dolayı.
Bir maç oynadı.
Bir maç İstanbulspor maçı oynadı.
İlk maç.
Tamam mı?
Sezonun ilk maçı.
Ya ben gittim odaya. Daum bana rica etti. Almanca konuşuyoruz dedim. Bak hiçbir sıkıntı yok. Hepimiz kötü oynadık. Yani sen iki tane hata yapsan da biz de atamadık yani.
Maç 3-0 bitmiş zaten yani.
Yani sen 2-3 hata yaptın. Biz 3-3'e getirebilir miydik? Getir. Demek ki biz de kötüydük. Sen dedim bunu sakın yapma. Ben dedi gideceğim, ben baskıya dayanamam dedi. İlk maç ya bak bir maç oynadı. Baskıyı yedi.
Tribünün baskısı.
Tribün genel böyle işte gaz temas ederken adam ben gidiyorum dedi. Ve bir sene sonra Almanya'nın en iyi kalecisi seçildi.
Evet, ve milli takıma seçildi.
Evet. Ya, yani baskı çok var bizde. Yani yani işte biz konuşuyoruz falan, biz tabii öyle baskı yapmak için konuşmuyoruz. Biz kendi futbol bilgimize göre anlatmaya çalışıyoruz.
Tabii. Anlatmaya çalışıyoruz.
Ama bu baskı üstünden gidince insan bir rahatlıyor. O da işte pozitif anlamda.
Demek ki Fenerbahçe'de biraz daha fazla bir baskı var.
Bence birazdan fazla. Yani şimdi düşünsene bir de şampiyon olamamışsın kaç senedir.
Biraz daha fazla değil mi? Bir de onun baskısı var şu an.
Onun bir birikintisi var. Şimdi o her sene artıyor bu sefer. Yani şimdi ilk geldiği Ali Göç Ali Koç dönemini hatırla. Koku geldi, şu oldu. Bir sürü transferler. Orada bir baskı başladı. İkinci sezon derken tam Emre geldi, olacak olmadı yine Erol Hoca biliyorsun sıkıntılar yaşadı.
Evet.
Şimdi iyi gidiyor ama mesela Allah korusun kötü giderse, yani mesela atıyorum maç kaybetmeye başlasa yine aynı şey olacak.
Yani sevinci de çok yukarıda, üzüntüyü de çok aşağıda, dipte yaşıyor Fenerbahçe camiası son zamanlarda.
Çok. Hı hı.
Şimdi sizin döneminizde aslında o kadar değildi. Bir şekilde oraları <laughs> oynamayı başarıyordunuz.
Bir şampiyon olurduk. Abi biz 5 senede 3 şampiyonluk yaşadık, biz yine baskıydık.
Evet.
Bak ben onu hatırlıyorum mesela. Şimdi Fenerbahçe 7 sene şampiyon olamıyor mesela. Tam baskı var ama hayat bir türlü devam ediyormuş. Benim dönemimde hayat devam etmeyecek gibi yaşıyorduk biz. Yani bu sene şampiyon olamazsak hayat bitecekmiş gibi modundaydık. Gerçi bu aslında şimdi tabii burada konuşuyoruz, gülüyoruz aslında ama çok zor bir şey.
Her maça öyle çıkıyordunuz. Çok zor bir şey.
Bunu düşünsene özel yaşantına yansıdığını.
Hiçbir şey yapamazsın ki abi.
Yani çok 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 inanılmaz yani.
Yani
Ve böyle yani başkan mesela Aziz Yıldırım biraz kontrolü seviyordu. İyi mi? Tamam, Türkiye için iyi olabilir ama çok fazla kontrol de insanı biraz şey yapabilir, biliyor musun?
sizin o en çok baskı yaşadığınız sezon 2000-2001 sezonuydu aslında. O 4 sene üstte Galatasaray'ın şampiyonluğuyla gelmiş bir sezon.
İnanılmazdı. Mesela kısa bir anımı anlatayım sana. Mesela şok geçireceksin ama keyifliydi. Biz Ali Güneş'le halen konuşuyoruz. Şimdi Ali Güneş de bekar, ben de bekarım. Ben o zaman rahmetli amcamla yaşıyorum. Maç kazandık. Takım da iyi gidiyor. Biz de Ali ile DVD falan, PlayStation var o dönem. Bir şey yok yani, bir şey oyun oynuyoruz falan.
Hı hı. Tabii.
Ondan sonra dedik ki bir şey yiyelim şimdi. Maçtan sonra da uyuyamıyorsun ya, maç kazanmışsın. Bir de adrenalin devam ettiği için uyuyamıyoruz. Gece 2-3'te biz acıktık. Dedik ki ne yapalım? İşte Bostancı'da bir tane seyyar dürümcü falan var. Oturduk. Bir ben varım bir de Ali var. Dürüm söyledik. Tak bize birisi ismi önemli değil, buldu. Ne yapıyorsunuz burada? Dedi işte böyle bir haber geldi, buradaymışız. Dedim abi dürüm yiyoruz, ne yapabiliriz burada? Yani tamam mı? İşte uyumuyor, maç var, kazandık, yarın da iznimiz var. Biz bekarız, biz ne yiyeceğiz? Yani evet, yani biraz böyle bir kontrol olayı çok sıkıntı.
Yemek yiyeceğiz yani.
Mesela abi Belçika'da maç kaybediyorsun, kazanıyordun, hayat yine devam ediyordu yani.
Normal dışarı çıkabiliyordun yani.
Abi çıkman lazım zaten. Şimdi düşünsene maç kazansan da kaybetsen de senle ben arkadaşız değil mi?
Zaten normal o gerçek tabii.
Bizim gidip bir yerde yemek yememiz, ben futbolcu olarak benim psikolojimi çok rahatlatır.
Tabii.
Yani insanın kaybettiğinde de psikolojisini dağıtmaya ihtiyacı var. Kazandığında okey her şey iyi. Ama kaybettiğinde dağıtamayınca işte bu baskı biriktiğinde o zaman performansa yansıyor olabilir. Yani <laughs> Valbuena tamam, o da Olympiakos'taki baskı bilmiyorum. Onlar da biraz tarafta olarak şey de. Ama Avrupa'da rahat yani.
Valbuena'nın durumu tabii biraz daha farklıydı. O biraz daha kullanılmadı.
Sence mesela Mesut Özil hiç böyle bir baskı yemiş midir hayatında bir yerde? Yani bir eleştirme, işte iyi, kötü. Bence hiçbir yerde yemiş yani.
Yok, yememiştir.
İyi oynasa da kötü oynasa da yani Real Madrid'de, Arsenal'da farklı da ama mesela hani Hiç ona mesela Mesut böyle olacak işte yok kötü bence konuşmuyorlardı yani.
Tabii. Onun rolü her zaman farklıydı oynadığı takımlarda. Yok, kesinlikle.
Burada mesela hep böyle bir Mesut Özil konuşuluyor. O baskı yansır insana yani.
Hiç de yaşamadığı bir şey olabilir Mesut'un bu.
Bence yaşamamıştır.
Yani
Almanya'da zaten kesinlikle yaşamamıştır. Real Madrid'de de rahat.
Real Madrid'de acaba
Orada da yani çok böyle şey.
orada hep iş yaptı. Yani hep
Hep iş yaptı. Barcelona diyorum. Arsenal'da bak düşün. Premier Lig'de bir dönem iyiydi. İşte çok önemli golleri falan vardı Avrupa'da. Kötü olduğu dönemde de mesela tam gündeme geldi ama hep sanki Türkiye'de geldi veya başka <laughs> ülkelere geldi. Orada hiç mesela oranın basında, yer basında çok duymadım yani.
ve hep övüldü. Yani hep onun hakkı, futbolcunun hakkı verildi. Hatta Arteta kadroya almadığında Thierry Henry ile Arsene Wenger açıklama yaptılar.
Hı?
Yani Mesut gibi bir oyuncuyu çıldırdınız mı, nasıl oynatmazsınız şeklinde.
Halen yapıyorlar. Dortmund'un başkanı yapıyor, o yapıyor. Yani sahip çıkıyorlar adamlar. Hem kendi futbolcusuna hem de değer, yani futbol değerlerine sahip çıkıyorlar. Ama ben inanıyorum ki yani mesela Fenerbahçe Messi'yi de alsa bir şey buluruz.
O baskıyı yer ya. <laughs> Buluruz, biz buluruz.
Buluruz valla. Mesela yani deriz ki burada sanki burada biraz artık Messi'nin şeyi geçmiyor.
O kadar da koşmuyor.
Evet bir orada koşmuyor falan.
<laughs>
Buluruz yani o biraz bence bizde var yani. Bizim ülkeye şey kültürümüzde var evet.
Bizim kültürümüzde birazcık o durum söz konusu. Tabii bir diğer konuda Serhat abi, yayından önce konuşuyorduk. Şimdi Fenerbahçe diğer takımlara göre bu belki geniş kadronun verdiği, Pereira'ya verdiği bir özgüven olabilir. Oyuncuları daha net seçiyor, rotasyonu daha sık kullanan bir Pereira yönetimi görüyoruz.
Evet.
Biz de içeride bunu konuşurken acaba dedik ilerleyen dönemlerde de böyle mi olacak? Ligin 26. 27. haftasından sonra da bu durum böyle devam edecek mi? Çünkü Pereira'nın bir açıklaması vardı. Sezon başında kampta benim net bir 11'im olmayacak dedi Vitor Pereira.
Hı. Peki sence böyle futbolda hani sen de takip ediyorsun, biz de öncesi var, sonrası var. Hiç böyle bir şey var mı mesela hani benim ilk 11'im olmayacak diye?
Net bir 11'den bahsetmiyor. Yani
Yani mesela hiç başka bir yerde gördün mü öyle bir şey? Yok, bence yok. Tam tercih meselesi olabilir ama diyelim ki mesela bu sene Pereira inanılmaz işler yaptı. Fenerbahçe'yi şampiyon yaptı. UEFA'da da ne bileyim final oynattı veya aldı. Her şey, futbolda her şey olabilir, doğru mu?
tabii ki.
Bunları yaptı. Seneye de Paris'e transfer oldu. Paris'te aynısını yapabilecek mi mesela? Merak ediyorum hani bunu Pereira eleştirmek için değil. Bu benim kendi...
Tabii. Bir hoca bakış açısı olarak söylüyorsun.
Ben evet mesela şimdi gitti sürekli Messi, Mbappe, Neymar bunlar sürekli rotasyona giriyor.
Bir maç oynuyor, bir maç oynamıyor.
Ama olma <laughs> imkanı yok. Yani şimdi ben de futbol oynuyordum. Hep böyle kendimizden bahsediyoruz ama hani bunlar yaşadığımız örnekler.
Tabii canım, bahset zaten tabii.
Şimdi ben oynuyordum 19-20 yaşındayken Türkiye Kupası vardı. Şampiyonlar Ligi vardı. Lig vardı.
Lig vardı.
Şimdi ben hepsini oynuyordum.
Senin niye rotasyon hakkın yok muydu?
Sakatlanıyordum. Mesela dizime hiç unutmuyorum. Kortizon yedim. Kortizon yedikten sonra da bir iki hafta falan dinlenmen lazım.
Çok zor bir şey.
Ben kortizon yiyip yine oynuyordum. Yani ben hiçbir şekilde rotasyona girmiyordum.
Hoca da sana <laughs> demiyordu yani. Hani o...
Girdiğim dönem oluyor mu? Evet işte Anelka oynuyordu.
Oynaması gerekiyor diyorlardı. Biz dinleniyorduk falan ama yani ama hep böyle bir oynuyordum ben. Ben onu anlamadım mesela. Hani rotasyon şimdi tamam rotasyon gerçekten bazen iyi de olabilir, faydalı da olabilir. Ama şimdi sana şunu söylüyorum. Mesela bu hafta Mesut oynamadı. Takım kazandı. İşte herkes dedi ki artık rotasyon ya, herkes şunu diyor.
Bir sonraki maçta oynayacak.
Oynayacak. Tamam o zaman Mesut'u buraya sakladı. Şimdi diyelim ki Fener yarı finale yükseldi UEFA'da. Ama içeride de şampiyonluk maçı var.
O derbi var.
Beşiktaş, Galatasaray.
Beşiktaş,
Derbi var. Mesut oynatmayacak mı? Veya işte en önemli oyuncusu kim mesela?
Gustavo diyelim ya da
Gustavo yorgun veya Szalai ölüyor. Oynatmayacak mı mesela? İşte anladın mı?
oynayacak yani.
Mesela rotasyon şimdi tamam güzel. Kafasında bir şey var ama ya bu her zaman olmayabilir yani.
Şey tercih olabilir mi Serhat abi? Hani sezonun ilk yarısında biraz daha sık kullanıp ikinci yarısından sonra sezonun ikinci yarısında biraz daha artık net bir 11'e ulaşma gibi bir durum olabilir mi?
Bence daha erken belirlemesi lazım. Yani şu an net belli.
Daha erken mi olması lazım onun?
Şimdi Gustavo belli diyoruz. İşte Szalai kim arkada nazar değmesin iyi gidiyor belli diyoruz.
Çok iyiler.
Ama mesela ön hatlarda hiçbir şey belli değil bence.
Ön tarafta hiç belli değil.
Yani Mesut bile rotasyona sürekli giriyor. Ne zaman giriyor, ne zaman çıkıyor o da belli değil. Yani rotasyonun şeyi de belli, derecesi de belli değil. O da bence bir sıkıntı. Şimdi şöyle düşünüyorum ben kendi kafama göre. Pereira diyelim ki Galatasaray'da olsa şu an. Neyi rotasyon yapacak?
Yapacak durumda söz konusu değil zaten şu anda. Hani tabii öyle bir kadrosu da yok.
İşte anladın mı? Yani bir hoca yani tamam bak her hocanın bir planı olmalı. Ama bunun B'si C'si de olmalı. Yani şimdi ben rotasyon hocasıyım. Her takıma gittiğimde rotasyon yaparım. Böyle bir şey mümkünatı yok bence.
Yani sanki bir hani o bilgisayarı ya da kağıdı önüne alıp 15 oyuncudan 11 tane seçeyim gibi bir durum söz konusu olmuyor zaten.
İmkanı yok ya.
Hani o
Tamam mesela Portekiz'de altyapıda çalıştı. Diyelim ki Portekiz'de bir lig takımında hoca teklifi geldi ve fark etmez Belçika'da ama takımın çok bütçesi yok.
tabii
Takım 24-25 normal standart bir kadro kurabiliyor ama böyle çok rotasyona uygun bir kadro kuramıyor.
değil.
Ne yapacak hoca?
Mecburen 11 üzerinden devam etmesi gerekiyor yani.
Yani 11 ufak tefek rotasyonlar, yorgunluklar, işte adele çekmeleri, böyle çıtır sakat.
Ufak tefek değişiklikler. Tabii. Bir şey olmadığı sürece, ciddi bir şey olmadığı müddetçe oynatacaksın.
Evet. Ama futbolda bence yani biz de öyle oynuyorduk ve böyle olacak demiyorum ama yani büyük takımlara baktığımda Manchester City, işte ne bileyim Manchester United'ı, Paris'i, Bayern Münih'i yani bir Lewandowski'yi ben çok rotasyona girdiğini görmüyorum yani.
Paris, Real rotasyonu bırak.
<laughs>
Arkasına forvet almıyorlar Lewandowski'nin. Çünkü oynatamayacağız diyorlar zaten öyle bir forvet alırsak.
Tamam ya şimdi mesela Haaland'a sen rotasyona girdiğini düşünüyor musun? Şimdi Haaland Fenerbahçe'de oynasa sence rotasyona girer mi? Girerse ne olur? Bak bu
Girerse daha enteresan.
işte önemli bir konu şimdi.
Girerse ne olur tabii.
Haaland geldi, hocamız Pereira tanıştı, başarılı bir hocamız var şu an.
3 maçta da gol atamadı.
Ama seni sürekli rotasyona sokacak.
İlk 3 maçta da gol atamadı. Falan.
Sürekli rotasyona girmeye başladı.
Nasıl olacak? Çok merak ediyorum bak. Benim de hiç şu an bir anda gelişti mesela ama yani şimdi rotasyon evet bazen faydalı ama zarar da verebilir.
Evet yani çok ilginç olur.
Yani ben mesela iyi bir Mesut Özil'i hep seyretmek isterim. Ben bunu Fenerbahçeli olarak söylemiyorum. Genel mesela.
Tabii futbol sever olarak söylüyorsun.
Evet, Beşiktaş da mesela şimdi Batshuayi süper oynuyor ama sürekli rotasyona giriyor. Taraftar da huzursuz olur yani.
Tabii o bu sefer ister yani oyuncu.
Pjanic sürekli rotasyonda. Ama çok formda.
O formundan da düşer.
Yani düşünsene ben çok formdayım. Beni Olympiakos maçına saklıyorsun ama ben lig maçında oynamak istiyorum. Orada da patlatacağım bir iki tane. Şimdi ben çok hırslıydım ya. Şimdi düşünsene ben gol atıyorum.
Evet.
Tak rotasyona giriyorum. Bu sefer sıkıntı.
Daum seni hiç rotasyona sokmuyordu ama.
Daum sokmuyordu, Laurent hiç sokmuyordu bak.
Laurent da sokmuyordu evet.
Ama Laurent beni çok hani büyük kazandı orada. Ben dedim ya sana bu gol orucu muhabbeti.
Tabii canım. Evet. Sonra Galatasaray...
Oruca girdik, bu orucu bozamıyoruz. Bu orucun şeyi de yok. Sahur iftarı da yok. Gitmiyor. Antrenmanda da atamadım ben. Artık psikoloji gitti. Dedim ki hoca ben artık oynamayayım dedim. Ben antrenmanda atamıyorum. 16 gol attım o sezon. Dünya Kupası'na seçildim. Yani aslında bak burada hocanın da çok önemli. Düşünsene ben gol atamıyorum. Hoca da üstüne beni rotasyona vuruyor.
<laughs> Sen geç yani.
Gitti. Bir de 21 yaşındasın.
Tabii çok
Fenerbahçe gibi camiadasın. Bitti yani.
yani iyi başladığın bir Fenerbahçe kariyeri vardı. Sonra öyle bir düşüş yaşasaydın eğer çok zorlanabilirdin kariyerinde.
Büyük sıkıntı. Şimdi bak orta sahada tamam mı? Ferdi genç. Bir oynuyor, bir oynamıyor, rotasyona giriyor. Girdiğinde iyi oynuyor veya ilk 11 oyunda. Bunları konuşabiliriz.
Ya da Muhammed'i aynı şekilde.
Muhammed, bunlar konuşulur. Bunlar yavaş yavaş adapte olur takıma. Bunlara okeyim. Ama şimdi Berisha'yı transfer ettin. Bu adam geçen sene önemli gol atmış. Şimdi başladı diyelim ki bu hafta bir tane hat-trick yapıştırdı.
Nasıl oynatmayacaksın öbürünü?
Üstüne de ligde iki tane attı. Tak adam ard arda o rotasyona girdi. Bak golcü için çok büyük sıkıntı.
O yüzden golcü tarafından sormak istiyorum sana. Golcü için o ilk golü atmak.
Hı.
Şimdi Rossi ilk golü attı. Şimdi bir kere bir rahatladı.
Hı.
Hatay maçında ilk golünden sonra. Çünkü o baskıyı bir şekilde ilk baskıyı üzerinden attı. Berisha henüz atamadı. Diyelim ki Berisha'nın da ilk golünü attığını düşünelim.
Hı.
Bu sefer bu oyuncular daha sıklıkla oynamak isteyecekler.
Tabii canım formdasın yani.
Çok normal olarak.
Bir de oynaması isteğine takıma başarı hani kazanmak, gol atmak değil mi?
Tabii katkı yapıyor.
Şimdi Haller diye bir oyuncu var. Sporting maçıydı değil mi deplasmanda?
Evet, 4 tane gol attı.
4 tane attı. Bu adam ondan sonra diyelim ki lig, ondan evvel lig oynadı.
Evet.
Sporting'de 4 attı 2 maç değil mi?
Evet.
Hoca dedi ki 3. maç sen bir rotasyona gir, yorgunsun.
Sen yorgunsun.
Var mı sence böyle bir şey? Şimdi ben bakıyorum Haller sürekli oynuyor.
Forvet oyuncusu için hele çok zor.
Beşiktaş'a yine attı.
Bu hafta yine oynayacak.
Yine oynayacak. Bu hafta yine oynayacak. Şimdi bu adamlar niye rotasyona girmiyor? Yani bu rotasyonu biz bulmamız lazım. Bak şimdi Fenerbahçe ilk defa böyle bir rotasyon muhabbetine girdi bu hoca ile birlikte.
Evet.
Şimdi benim belirgin 11'im Olmamasına ben katılmıyorum. Futbolda olması lazım. O zaman demek ki senin kalecin de garanti değil yeri. Doğru mu?
Ama öyle bir şey yok. Kalecinin tabii.
Ama öyle şimdi 11'in benim belirgin bir 11'im yoksa buna kaleci de geçerli. Çünkü kaleci de 11'in içinde. O zaman yarın bir gün Berke oynayacak. O oynayacak. Yani karman çorban olabilir. Şu an iyi gittiği için
Aslında Attila Szalai da dahi Sivas maçında bir rotasyon gördü. Bir yorgunluk durumundan ötürü kenara gelmişti.
yorgunluk, evet. Şimdi kim de yoruldu diyelim iki maç sonra rotasyon alacak mı mesela? Diyelim ki kim şimdi full oynuyor ya, yoğun da bir tempo var. İşte Olympiakos maçı bindi, o bindi, 2-3 lig maçı da oynadı, derbi maçı geldi. Ben yorgunum, rotasyona girecek mi sence?
Mümkün değil.
Diyorum ya işte biz iğneyle oynuyorduk yani.
Tabii yani öyle fedakarlıklar gerektiren durumlar da olur şampiyonluk yolunda.
Hani olacak. Yani o yüzden hani bu rotasyonu bence tamam şu an için iyi gidiyor. Ligin başındayız. Fenerbahçe lider falan her şey süper bir şey. Hocaya bir şey diyemezsin. Ama ileride öyle bir
Sen iyi giderken bunları söyleyelim de diyorsun. Sonradan tabii.
söyleyelim yani benim kafamdakileri söylemem lazım çünkü yarın bir gün iş döndüğünde demesinler yani işte hep doğruyu doğru yani şu an doğru gidiyor ama bu demek değil ki rotasyon doğru. Ben rotasyona bu şekilde şey yapmıyorum çok fazla. Çünkü niye diyeceksin? Bir 11 istiyor takım. Yani bir Mesut Özil formda attı değil mi mesela? İstiyoruz ki Mesut 2-3 asist daha yapsın bir dahaki maç.
Devam etsin. Ya da Pelkas da yavaş yavaş işine girsin.
PKS da yavaş yavaş işte şimdi Rossi mesela bu hafta gol attı. Bir dahaki maç tam kendini buldu. Tak rotasyona girdi. Yani bu yani
Bambaşka bir durum oluşur. O zaman bir oyun istikrarından da bahsedemezsiniz.
ben kendim için söyleyeyim mi? Ben çok hırslıydım. Ve ben rotasyon yani yedeğe oturduğumda sevmiyordum. Kötü bir şey mi? Futbol için kötü. Çünkü bu takım oyunu. Bu bir tenis, golf değil.
Bireysel bir oyun değil sonuçta.
Bireysel bir oyun değil. Ben hiçbir zaman takıma bunu ama yansıtmıyordum ama kendime yansıtıyordum. Düşüyor. Bunu zamanla tecrübelendikçe olumluya çevirmeye başladım.
Olumluya ki bence öyle olması lazım zaten. Her oyuncunun yedek oturmasından mutsuzluk duyması lazım aslında.
Öyle olma. Evet ama bunu derecesi önemli. Yani kendine buna çok fazla zarar vermeyeceksin. Ama ben her zaman girdiğimde %100'ün şeyin tamamını vermeye çalışıyorum.
İş yapacağım.
O ayrı. Ama sürekli ben rotasyona girseydim ben çok rahatsız olurdum. Yani bu tamamen böyle çok iyi bir formu yakalar mıydım? Nasıl olurdum? Soru işareti bende.
Tabii hayal edemiyorsun.
Şu an maçı seyrediyoruz mesela.
Üst üste oynayamıyorsun çünkü.
Tam ben gol atmışım iki tane. İşte önümüzde bir maç var. Burada da bir tane yapıştıracağım diyorsun. Tak yedeksin.
O insanın psikolojisini hakikaten bozabilir. Onunla mücadele etmek önemli Fenerbahçeli oyuncular açısından şu anda.
Yani gol kralı çıkar mı sence mesela Fenerbahçe'de?
Yani bu kadar sıklıkla değişen bir takımda gol kralı zor çıkar.
Asist kralı.
O da zor çıkar. Çünkü ön oyunculardan olacak o.
Ya diyelim ki
Gol kralı veya asist kralı.
evet.
Süreleri az olduğu için zor çıkar.
Şimdi Berisha asist de yapıyor değil mi?
Yapıyor.
Gördük son maçta.
Evet.
Araya 2-3 tane önemli pas attı.
Çok güzel pas attı.
Şimdi Berisha bir tane asist zorluyor. 2-3 tane topu direkten döndü. Tak 60'ta oyundan çıktı.
Mutsuz olur.
Mutsuz olur. Bir dahaki oyun diyelim ki rotasyona girmedi. İlk 11 oynadı. Golü attı. Bir daha 60'tan çıktı. Sonra öbürkü maç O rotasyona girdi. Yani insan allak bullak olabilir, anladın mı?
<laughs> Aynen öyle. Aynen öyle.
Ve bazı şeyler için, pozisyonlar için önemli bu. Yani santrafor, asist yapan adam, oyunun kaderini değiştiren adamlar.
Kesinlikle. Özellikle
Yani bence takımda oyunun kaderini değiştirecek adam çok fazla rotasyona girmemeli bence.
aynı fikirdeyim. Aynı fikirdeyim abi. Kenar oyuncularından belki olabilir. Beklerde değişiklikler olabilir ama tabii.
Olabilir abi çünkü git Osayi Samuel, Ferdi inanılmaz şimdi mesafe lazım.
Tabii onların rotasyona girmesi de lazım yani aslında.
Çünkü inanılmaz mesafeler kat ediyor.
Aynen öyle.
Ama şimdi düşünsene yani bir free kick oldu. Mesut vuracak mesela, maçın kaderini değiştirecek hayalini yaşıyoruz ama Mesut rotasyonda.
Kimin atacağı belli değil şu an takım. Oyunda değil. Oyunda değil. O zaman etkisi de azalıyor.
Oyunda değil. İşte aynı Frankfurt'taki penaltı gibi.
Tabii. Aynen öyle. Abi ağzına sağlık. Fanzin Fenerbahçe'nin sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Tuttur'da yeni üyelere özel bonus fırsatı şimdi tam 300 TL. Yorumlardaki linke tıkla, Tuttur'a üye ol, fırsatı kaçırma. Tuttur, en kral sensin.